Dostlarım, hepinize hayırlı sabahlar olsun. Ee, saat yediyi beş geçiyor dostlar. Ee, yaklaşık bir, bir, bir saati geçti ben kalkalı. Malum e, dini görevlerimiz var. Onları da elimizden geldiği kadar yerine getirmeye çalışıyoruz. Erken kalkıyoruz sabahları. Ee, dostlar, e, en son attığım video ile alakalı e, danışanlarımızdan e, çok güzel mesajlar da geldi. Bazılarından yine e, tehditvari mesajlar geldi. E, dostlar, numaraları inceliyoruz, bakıyoruz. İşte Özbek e, üzerine kayıtlı, işte Azeri bir kardeşimiz üzerine kayıtlı. Belki haberi bile yoktur, eminim yani. İşte e, falan filan hatların üzerine kayıtlı numaralardan tabii tehditler, mehditler gelmeye devam ediyor. Ee, işte e, Türkiye'de tek alim benim, e, işte sana e, büyü yaptım, e, Allah seni kazayla belayla sınayacak diyen akıl hastaları e, da e, mesaj attılar. Ama onun dışında tabii çok yoğunlukta en son attığım video ile alakalı e, ciddi e, takdirler e, topladım. Allah hepinizden razı olsun. Bu mantığı, gerçeği e, çözmüş olan hepinizden e, razı olsun. Dostlarım, biraz da kısık sesle konuşmak zorundayım. E, eşimiz, dostumuz, bizi seven insanlar da uyanmasınlar. Yani rahatsız etmeyelim kimseyi. Kalktım dostlar, işte bir kahvemi, kahvemi falan içtim. E, şimdi bugün de bir abimizin yanına gideceğim. Bir e, işlemimiz var. E, ben de sabaha karşı geldim dostlarım. Bu arada Türkiye turuyla alakalı e, videolarımız e, editleniyor dostlarım. Çok yakında kanalı video bombardımanına tutacağım. E, her gün ya da iki günde bir e, videolar yüklenecek. E, tabii bu verdiğimiz emekleri, e, kat ettiğimiz e, kilometreleri e, hep birlikte yaşayacağız ve göreceğiz. Sizlerin de önüne bu videoları koyacağım. Fakat şu an edit aşamasında e, derleniyorlar dostlarım. E, elimden geldiği kadar e, bunu e, yani e, yerine getirmeye çalışacağım. Sizlerle bunları paylaşacağım. E, dostlarım, doğuda çok kardeşimiz e, bekliyor beni, çağırdılar. Onların yanına gideceğim kar düşmeden. Ama mecbur İngiltere'ye de gidiyorum. E, Türkiye, İngiltere e, gitgeller yaşıyoruz. İster istemez. Orada da çok belim bükülüyor. E, Türkiye'ye geliyorum. Yaptığım bakımların akabinde işlemlerle uğraşıyorum. Ee, yani bizim e, bakım yöntemimizi ve kıllı köpeklerin kahpeliklerini fark eden bütün dostlar bizi soru yağmuruna tuttu. E, dostlar, asistanların bir tanesinde Xiaomi, bir tanesinde de iPhone var. E, size yemin ederim Xiaomi telefon e, kilitlendi. E, Emine Hanım'daki e, bayan asistandaki kitlendi mesajlardan e, ve iyi de bir telefon yani işlemcisi falan takdir ederseniz çok yoğun bir telefon trafiğini karşıladığı için cihazları en iyisini e, almaya çalışıyoruz. Yani Xiaomi'nin de en pahalı cihazlarından, en iyi cihazlarından. E, Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz işlemcisi var telefonun, düşünün artık yani. Hani e, diğer işlemciler çıkalı şurada birkaç ay oldu. E, öyle bir telefonun kilitlenmesine, donmasına sebep oldu e, danışanlarımız. E, videoları izleyenler, e, farklı mecralarda, Instagram'da, orada burada izleyenler hepsi de bir anda e, mesajlar yazınca WhatsApp'ımız dondu. WhatsApp'ı bir buçuk iki saat kullanamadık. E, hepinizden Allah razı olsun dostlarım. Sonunda gözünü açanlar da var. E, işte yok cinlerim var, yok e, ana adıyla baba adıyla bakım yapıyorum diyen orospu çocuklarının e, ne kadar orijinal bir kaşar olduğunu e, anlayanlar e, fazlasıyla sayıları arttı. Dostlarım, e, otuz binlik bir aileye gidiyoruz hep birlikte. E, sizleri aramızda görmekten son derece mutluluk duyuyoruz. E, gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. E, bakımlarla alakalı dostlar çok yoğunum. E, yani e, sadece e, dün e, on altı e, kişiye bakım yaptım. Allah da şahit olsun sözüme. E, yani iki gün içerisinde, özür dilerim. Dün ve on, ondan önceki gün topladığınızda e, on dört on altı arasında bakım yaptım. E, iki gün içerisinde, özür diliyorum dostlar. Yani dün e, yapmadım. İki gün içerisinde. E, bugün de e, aşağı yukarı altı yedi kişi var. Gün içerisinde de illaki gelecektir. Onların bakımlarıyla uğraşıyorum. Dostlar, gecikmeler olabiliyor, aksamalar olabiliyor. Lütfen beni affedin, hakkınızı helal edin. Ee, bu konuyla alakalı da <laughs> eğer e, sizleri e, yorup üzüyorsam da lütfen e, biraz sağduyulu yaklaşın, kızmayın kardeşinize, gerçekten yetişemiyorum. E, ya işte e, dostlar, yani e, en büyük lüksümüz bu işte. Şimdi bir kahve daha içeceğim. E, bir sigara yakacağım. Saat dokuza kadar e, işte e, kimler gelmiş danışanlara bakacağım. E, bakımlarını yapacağım. E, dokuzdan sonra başlayacağım bakımları e, anlatmaya dostlarımıza. E, takdir ederseniz de bu da biraz yorucu olabiliyor ama sıkıntı yok. Bizim işimiz bu, artık alıştık, yıllar oldu. E, ve size bir e, teşekkür videosu e, atmak istedim. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Allah hepinizden razı olsun. E, neyin ne olduğunu anlayabiliyor olmanız bizim için çok kıymetliydi. E, Ve e, biliyorum ki sayımız da gitgide artacak. E, biliyorum ki e, bu işin gerçek mantığını ve algoritmasını çözen de olacak. Ondan yana da şüphem yok. E, ama dostlar, e, burada oturup e, artık bir şeyleri anladığınızı gördüğümde çok daha fazla mutlu oluyorum. Gözünü açan danışanların e, bana gelmesi, bakım yaptırması beni ekstradan mutlu ediyor. Dostlar, e, bakım esnasında e, danışanlarımız ağlama krizlerine girebiliyorlar, gülebiliyorlar, ağlayabiliyorlar, çok şaşırabiliyorlar. E, çünkü e, her zaman söylüyorum dostlar, bakım yapmak sende o var bu var demekle olmuyor. Bakım yapacak adam sizi size anlatacak. Bakın unutmayın. Sizi size anlatabilen adamdan hayır gelir. Bakım dediğiniz olay budur. Yoksa dostlar ağzı olan hoca olur zaten yani. İyi, sende büyü var. Patlıcanlı börek. Hadi bakalım buyur buradan yak. Gibi düşünün. Ee, tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, YouTube'a ilk girdiğim dönemlerde saldırılardan dolayı danışanlarım beni ite, itiklemişti. Yani tabiri caizse. Ya işte gir YouTube'a videolar at, bak seni tanısınlar vesaire. Ee, çok pişmanlık yaşamıştım. Yani ciddi düşmanlar da edindim tabii bu arada. Yani e, hayatımı biraz daha e, soyut yaşamak zorunda kalıyorum yani. E, gayet takdir ederseniz dostlar, kahpenin nereden geleceğini bilemiyorsunuz yani. Yani orada burada cinlere hükmediyorum e, diyen, yani haşa Hazreti Süleyman gibi bir peygamberin kudretine sahibim e, psikolojisiyle yaşayan bir kahpenin, bir namussuzun, bir orospu çocuğunun neler yapabileceğini tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden e, ben de e, hayatımı kısıtlamak zorunda kaldım son iki buçuk üç yıldır. E, herhalde iki yılı, iki yıl oldu dostlar aranıza katılalı. İki yılı biraz geçmiştir galiba. yirmi altı yirmi yedi aydır YouTube'dayım. Ee, dostlar, e, kimin e, kahpe olduğunu, kimin dost ya da düşman olduğunu göremiyorsunuz. Yani bir yerden sonra da gardınızı almak zorundasınız. Yani yapacak bir şey yok. E, gerekli gardımızı aldık, Allah'a hamdolsun. E, üstümüzde zırhımız var. Gerekli ilme sahibiz. E, İnsanlara da doğru olanları anlatmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ama bu mantığı çözüyor olmanız e, ve e, bu kadar yoğunluğun olması gerçekten beni çok mutlu oldu. Dostlar bu arada ben galiba yaşlanıyorum yavaş yavaş. Kaz ayakları da oluşmaya başlamış. E, yaş otuz üç oldu artık. Acı patlıcanı kırağa çalmaz. <laughs> Yaşlandık artık dostlar. Geldik yolun yarısına.
E, tabii bir de e, gün içerisinde yaptığımız bakımlar, danışanlarımızın hayatları, hayat hikayeleri. E, dostlar e, lütfen e, küstahlığımı bağışlayın. Yani yetmiş yaşındaki adamın hayat tecrübesi e, emin olun bende yoktur. E, takdir ederseniz çok kardeşimizi dinliyorum. E, çok bakımlar yapıyorum. E, ki e, daha da farkına vardılar artık danışanlarımız. E, bu kahpelik düzenini daha da iyi algılamaya çalışıyorlar. E, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. E, benim güzel e, sabahımı çok çok daha güzel ettiniz. Güzel gönlünüze, e, güzel söylemlerinize, asistanlarımın ve benim e, ruhumu okşamanıza binlerce kez teşekkür ederim. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Huzurunuzda saygıyla eğiliyorum dostlarım. Allah hepinizden razı olsun. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı sabahlar olsun hepinize.